Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün taze mısır haşlayacağım. Buna bizde kokoroz denir. Kokoroz yaptık, kokoroz pişirdik. Lezzetli mısır pişirmek için mısırlarımızı pazardan alırken bu şekilde üzerlerini yapraklı olarak alıyoruz. Alırken ben bu şekilde seçtim ve uçlarındaki püskülleri, mısır püskülleri de ucunda duruyor olması gerekiyor. Püskül yoksa bile ayrıyeten püskül alıyorum. Yıkayıp içerisine koymak için. Mısırlarımı yıkadım güzelce. Şimdi önce altı bütün olarak küçük olanları koyacağım. Düdüklü tencereye koyuyorum. Saplarıyla ve bu şekilde yapraklarıyla bu sap kısımlarını da koparmıyorum. Onlar da lezzet veriyorlar. Şimdi uzun olanları ikiye bölerekten atacağım. Yaprağını ayırmıyorum yine de. İçerisine tuz atıyorum. Tuzlu su da haşlıyorum. Daha lezzetli oluyor. Lezzet vermesinin bir sırrı da tuz. Tabii tuzsuz yemek isteyenler tuz atmayabilirler. Ben de çok atmadım. iki üç çay kaşığı. Üzerlerini geçecek kadar su ekliyorum. Düdüklü tenceremin kapağını kapatıp ocağa alacağım. Ocağımın altını yakıyorum. Suyum kaynayınca ventilini indireceğim. Ventili indirdikten sonra bir yirmi dakika pişmesi yetecektir. Mısırlarımız tam yirmi dakika piştiler. Ocağımın altını kapattım. Bir yirmi dakika daha geçti. Düdüklümün kapağını şimdi açacağım. Ama açmadan önce ventilini havaya kaldırıp içerisinde kalan buhar varsa çıkmasını sağlıyorum. Birden açmamamız gerekiyor. Düdüklü kullanmak çok dikkat isteyen bir şey. İçindeki basınç e, tükenmeden açmamamız gerekiyor.
Şimdi açıyorum. Evet, basınç hiç kalmamış ama hala kaynamaya devam ediyor. O kadar zaman geçmesine rağmen mısırlarımız bir güzel piştiler. Şimdi onları çıkaracağım. Bu şekilde haşlanmış mısırı ben çok seviyorum. Kokusunu da çok seviyorum. Mis gibi koktu şu anda. Pazarlarda ya da sokaklarda haşlanmış ya da kömürde pişmiş mısırlardan mutlaka hepimizin canı çekmiştir yanından geçerken. Alıp yediğimizde olmuştur. Çok da güzel olur. Bu şekilde kabuklarıyla pişirdim. Kabuklarıyla çıkarıyorum. Onları yerken alacağım. Şimdilik bu kadarını çıkardım. Kalanı düdüklüde suyun içinde kalsınlar. Önce bunları tüketince kalanları da alırım. Biz de kokoroz mısırlarımızı hazırlamış olduk. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.